Kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler. Temmuz 2023 döneminde Karaca'nın internet sitesinde mutfak ve çeyizlik ev gereçlerinde yine güzel indirimler var. Birlikte bakalım Karaca ve Karaca Home markasıyla. Drop porselen 18 parça 6 kişilik yemek takımı 1099 lira. Çaysever Roboti üçü bir arada konuşan otomatik çay makinesi, su ısıtıcı ve filtre kahve demleme makinesi 3 özellik bir arada 2800 TL. Destina Bej çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü 200 lira. Quick and Safe düdüklü tencere seti küçüğü 4 litre, büyüğü 6 litre hacimli olmak üzere fiyatı 4000 TL. Başka neler var değerli dostlar? Timeless Marin 5 parça bornoz baş ayak havlusu aile seti, bu da 640 TL. Piraye Emaye 6 parça sahan seti lacivert renkli. Üçü de böyle sanki küçük, orta, büyük olmak üzere 600 lira. Karaca kampanyalarında Future Essential tost makinesi matte black renginde 900 TL. Timo New 3 parça kek kalıbı seti rose gold renginde. Kelepçeli kek kalıbı var, baton kek kalıbı var, bir de yuvarlak tart kalıbı var. Set halinde 250 lira. Sizler ürünleri nasıl buldunuz? Fiyatlar nasıl? Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın bu arada. Forbes 12 parça saklama kabı, bu set de benim çok hoşuma gitti. 4 tane büyük, 4 tane orta, 4 tane de böyle küçük kare kaplar olmak üzere. Hepsi farklı tatlı renk, kapak renkleriyle 200 lira. Emsan Prisma kek kalıbı gri renkli, kat kat farklı bir kalıp 100 TL. Mayra lacivert 8 parça çeyiz seti 5000 lira. Videodaki elektrikli ürünler, mutfak gereçleri Karaca markası. Ev tekstil ürünleri de Karaca Home markası arkadaşlar. Tüm ürünleri ve daha fazlasını da Karaca'nın internet sitesinde zaten bulabilirsiniz. Binlerce ürün var. Clark Inox çelik termos 1500 ml 300 TL. EcoSoft beyaz çift kişilik yıkanabilir yorgan 250 lira. Aspen 9 parça standlı cam baharat takımı, bu da arkadaşlar 150 TL. Lina dörtlü baharatlık baharat takımı 950 TL. Emerald 24 parça 6 kişilik kahvaltı seti 800 lira. Az önceki bağlantıda bir elektrikler kesildi. Modem bağlantısı internet gittiği için canlı yayın olmasından dolayı cep telefonu üzerinden şimdi sizlere yayın yapıyorum. Blackstone 6 parça bıçak seti 400 TL. Emsan Lina Midi çaydanlık takımı Inox 500 TL. Barney çift kişilik Summer Comfort kırmızı renkli böyle bir takım var, 1300 lira çeyizlik ürünler arasında. Devam ettiğimizde Aret 18 parça 6 kişilik çatal kaşık bıçak takımı oldukça şık görünüyor. Böyle uç tarafları da böyle altın rengine benziyor. 500 lira.
Bio Diamond döküm 7 parça fırın eldiveni hediyeli tencere seti. Neler var arkadaşlar? Karaca Bio Diamond serisi biliyorsunuz bayağı bir tuttu. 3 tane tencere var. 2 tanesi derin, biri karnıyarık tenceresine benzer, bir de tavası 3500 lira yine çeyizlik ürünler arasında. Defne ikili kesme tahtası, biri küçük, biri biraz daha büyük, 150 lira. 2023 Temmuz ayı fırsat ürünlerinde Afra Black cam ikili baharat değirmeni 200 TL set fiyatı. Defne Bio Granit 7 parça tencere seti. Bunda da 3 tane tencere var kapaklarıyla birlikte. Yine aynı set, bir de böyle tavası var. Bu da 1600 lira. Pablo 59 parçadan oluşan 12 kişilik Newborn yemek takımı. Bunun da dalgalı böyle kenarlarında, uç kısımlarında yine altın renk detayını görebiliyoruz. 6000 lira. Parlin fuşya renkli pamuk çift kişilik nevresim takımı. Bunun da renk çok hoşuma gitti. Hakikaten çok hoş duruyor. 550 lira. Başka neler var değerli dostlar? Kai Elegance 84 parça 12 kişilik çatal kaşık bıçak takımı kutulu şekilde 2200 TL. Mikrofiber soft çift kişilik yorgan ve 2 tane silikon yastıksa 700 lira. Gris Biogranit 7 parça tencere seti. Yani bu 7 parça tencere setinin işte Bio Diamond'ı var, Granit'i var, bir de Gris serisi var. Bunda da 3 tane tenceresi, bir tane tavası. Bu 1200 lira. Biraz daha hesaplı olsun, bir de granit olsun diyenlere böyle bir alternatif de sunmuş Karaca mağazaları. Pro Midi üçlü blender seti, siyah ve böyle altı değişik özellikli bıçaklar, 6 tanesi 400 lira. Clarinda hardal renkli çift kişilik lastik çarşaflı nevresim takımı var. Karaca'nın ev tekstil ürünlerinde, Karaca Home'un ev tekstil ürünlerindeki desenlerini, renklerini ben çok beğeniyorum. Renk seçimlerini. Hakikaten bunda da mesela çok tatlı bir renk geçişi var. 600 lira. Hanımefendilere soralım, sizler nasıl buldunuz? Glacier cam 18 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı 400 TL. Chiara Fine Cream Platin 60 parça 12 kişilik porselen yemek takımı 5000 TL. Maestro 5 parça servis ve hazırlık seti var. Resimde gördüğünüz takım 100 lira. Hatır Hüps Düet Türk kahve makinesi bej renkli 2300 lira. Şu an seste ve görüntüde bir problem var mı? Beni rahat bir şekilde duyabiliyor musunuz değerli dostlar? Air Pro Cook, ikisi bir arada konuşan Air Fryer 4500 lira, son zamanların en çok böyle tercih edilen ürünlerinden. Homend Himalaya 4 farklı derecede su veren akıllı kettle özellikli su arıtıcı 3770 lira.
Emsan Bella Gusto Stand Mikser Mutfak Şefi 5 litre hacimli 2700 TL. Pro Multimax mutfak robotu, bu da gri renkli 2000 watt gücünde kuvvetli bir motoru var. 1300 TL. Karaca kampanyalarında Promix Mutfak Şefi. Aynı zamanda kıyma çekme, sucuk, sosis, içli köfte, smoothie, blender aparatlı, yani şu gördüğünüz cihazda bayağı bir şey yapabiliyorsunuz. 4500 lira. Vantuz Action Force siyah elektrikli süpürge 2300 TL. Homend Alex lazer moplu haritalamalı akıllı robot süpürge, değil mi? Son zamanların hanımefendiler için özellikle çok sık böyle yorumlarda beklenen, talep gören, araştırılan ürünlerinden birisi. Robot süpürgeler 7000 TL. Frozen Healthy Ice Cream Machine sağlıklı dondurma ve sorbe makinesi 1000 TL. Funday antrasit çıkarılabilir plakalı waffle makinesi 2000 lira. Bake X Large reçel yoğurt hamur yoğurma ekmek yapma makinesi. Yani enteresan, mesela şu kadarcık kutuda birçok ürün çıkarabiliyorsunuz. 45 farklı da tarifli kitapçığı da yanında hediyesi 2800 lira. Karaca kampanyalarında Blend Fit Go Personal kişisel Smoothie Blender 1000 TL. Homend Heathrow Cool Touch sessiz su ısıtıcı beyaz 700 lira. Multifry 4+4 litrelik dijital 2 hazneli Air Fryer. Bu da farklı bir ürün gerçekten. Her bir haznesi 4'er litre. Mesela aynı anda birinde patates yaparken birinde tavuk kızartabiliyorsunuz. 7000 lira. Pop-up 5 parça servis seti 200 TL. Cook Plus mutfak sever ikisi bir arada doğrayıcı ve sorbe makinesi 1500 lira. Yeni gelenler hoş geldiniz yayınımıza. Beğen tuşuna basmayı unutanlara da hatırlatalım. Çok teşekkürler destekleriniz için. Hatır Plus Mod 5'i bir arada konuşan kahve ve çay makinesi 4000 TL. New Blue porselen 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı 2000 lira. Emsan Simple French Press 153 lira. Kapaklı mavi 4 parça fanus servis seti 200 lira. Grand düdüklü tencere 9 litrelik büyük hacmi oldukça 1500 lira, zaten şeklinden de belli. Franella %100 pamuk çift kişilik pike hediyeli nevresim takımı var. Bunun da pikesi hediyesiymiş. 800 TL'de bunun fiyatı. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, bildirimlerini açanlara ve abone olanlara çok çok teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.